Kick'te nasıl ban yenir? Gün 8.
Yaş kaç? 27'ye giriyorum.
27'ye yani girdim mi yoksa 26 mısın şu an, anlamadım.
Ya işte 17 gün sonra 27 oldum. Buradayım.
Bu nasıl bir cümle ya? Sizde bir gariplik fark ettiniz mi? Beynim yandı.
Hayır dedin ki 17 gün sonra 27 oldum. Tamam işte ya, Allah Allah, oldum işte. Yani 17 gün sonra oldum.
He, bak kendi de anladı.
Ya Boris gerçekten devam edecek mi bu?
Kendi de anladı ne yaptığını.
<laughs> Zamanla alışırsın konuşmama. Zaman gidiyorlar.
Zamanla niye alışayım ya? Evlenecek miyiz?
Arka. Sen kaç yaşındasın Boris bu arada? Boris. Ben de 5 yıl sonra 30 oldum.
<laughs>
Çok komik. <laughs>
Ne?
Boris'cim seni uğurlayalım.
Neden?
Profil resmi zaten <laughs> çok enteresan bir profil resmim vardı. Ortamın yargıcı. Boris'in dinlenme paspasını aldılar. Evet, dinlenme paspasında biraz zaman geçirsin.
Canolar, siz de bir şey fark ettiniz mi?